Biz işi de ele alacak olursak Necdi ulemayı itibar al alarak yani işi de bakalım Necdi ulemaların sözlerini, fetvalarını itibar alarak de değerlendirdiğimizde işit haklı. Sonuna kadar haklı. Şu anda işit yapmış olduğu tüm eylemleri Necdi ulemalarının fetvalarına ve takriratlarına dayandırıyorlar. Bütün bu tekfircilerin ana dayanakları Durarus Seni eseridir. Ve bunda da sonuna kadar isabet ediyorlar. Bakın, işidin kardeşler Suud'daki birçok meşayihe ilim ehline yönelttiği, yönelttiği bir itirazları var. Hiç duydunuz mu? Bunu bilir misiniz? Bu maruftur. Diyorlar ki siz bize havariç yani harici vesaire böyle terörist falan diyorsunuz. Diyorlar ki, ki ben İŞİD'e haklı görüyorum burada. Diyorlar ki bizim, bakın şu ifade çok önemli, yani güzel kurmuşlar, ilmi kurmuşlar ifadeyi. Bizim sözlü veya fiili, bakın hem sözlü hem fiili, çünkü onların hem itikad olarak e, savundukları şeyler var, hem de fiilinde de bunu eyleme döküyorlar. Yani amel de ediyorlar, adam güzelce ne kafa kesiyor, ediyor, amelini yapıyor yani. Diyorlar ki bizim sözlü ve fiili olarak yaptığımız eylemlerden bir tanesini, Necdi ulemalara muhalif olarak gösterin, Necdi ulemanın dışına çıktığımızı gösterin, biz döneriz. Bu itiraz karşısında Suud ulemalarının yaptıkları şu ana kadar hiçbir şey yok. Yapamazlar. Yapmaya kalkışan bir iki kişi de hemen cevabı verdiler. Çünkü haklı olan onlar. İşte Osmanlı'yı saldırdı. Biz de saldırıyoruz. Mekke, Medine halkını müşrik gördüler. Biz de sizi müşrik görüyoruz. Eşarileri tekfir etti. Burak eşarileri. Bunlar eşarı değil. Tavut, tavut oldu. Tavut zaten bu millet. Eşarileri bile tekfir ettiler. Eşarileri zaten silsek zaten ümmet kalmadı. Ebu Bat Batı'nın az önce sözünü gördük. Cehaleti özür gören sapmıştır diyor. Hatta bu türlü nakillerin olduğu kitaplara Şeyh Fevza'nın takdimi var. Mesela Ardül Cehl adlı esere Fevza'nın takdimi var. Bütün bu nakiller de orada geçiyor. On katı geçiyor. O yüzden bugün necdi ulemasını savunup da işinin yaptıklarını eleştirenler büyük bir çelişki içerisindedirler. Bakın mesela adam bakıyor, Nevakıdül İslam adlı eseri var kardeşler. Muhammed İbni Abdülhab'ın. Bunlardan maddelerden bir tanesi ne? İşte müşrikleri arka çıkıp Müslümanlara karşı onlara yardım etmek. O zaman şu anda Suud gitti. Şu anda Necdi Ulema'yı savunup da işi de karşı çıkanlara söylüyorum. Al işte Amerika ile onunla bununla işbirliği yaptılar. Doğru mu? İşi işi de karşı yaptıkları her şey Ulema'ya dayanıyor. Siz biliyor musunuz bugün işidin kamyon kamyon Nevakudruk İslam'ı ka kağıtlara basıp Arapça sokaklarda böyle kamyon kamyon gezip dağıttığını ezberlettiğini